Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Migros Market'te, Migros Market'te bu hafta harika güzel çiçekler gelmiş. Ama şöyle mini orkideler çok güzeller. Hepsini sizlere tek tek isimlerini, fiyatlarını paylaşıyorum bu videoda çiçeklerin. Mini dediğimiz gibi çok da mini bir orkide bu arkadaşlar. Şöyle beş buçukluk şeffaf saksılara dikilmiş. Harika bolca kökleri oluşmuş. Hatta bazılarının kökleri, çiçek sapları boyuna kadar çıkmış durumda. Bakın bu az olanı hatta elimdeki. Çok daha büyükleri var. Renk tek tip renk. Bence e, en uygun orkide diyebilirim. Migros Market'e bu zamana kadar gelmiş en uygun orkide. Almadan çıkmayın. Ben de bir tane almadan çıkmayacağım buradan. Alacağım. Evde de sizlere ilk bakım videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Bakın harikalar. Çok da güzeller. Fiyatı yetmiş dokuz doksan, yani seksen T L orkide alacaksınız. Bu çok uygun arkadaşlar. Mini olmasına bakmayın. Orkideler güzel çiçeklerdir, özel çiçeklerdir. Kalanşolar var yirmi dokuz doksana, şöyle otuz T L'ye mini. Kaktüsüm yok diyorsanız otuz dokuz doksana kaktüs alabilirsiniz. Migros Market'te şöyle göstermiş olayım sizlere. Ve begonya eski anne, anneanne çiçekleri. Bunlardan da almak isterseniz yine Migros Market'te, burada fiyatını göremedim. Nereden geldi falan yazıyor ama fiyatı yok şu an burada. Hemen şöyle diğer çiçeklere doğru geçelim. Ve kaktüsler yine beş buçukluk saksıdalar. Bolca gelmişler. Yine tek tip, tek çeşit, tek cins. yedi doksana inmiş fiyatı on bir doksandan gayet güzel arkadaşlar, almayı unutmayın. yüz T L'ye paşa kılıcı var. Yine çok güzeller. Boyutu, rengi çok güzel bunların. Harika bir salon çiçeğidir. Almak isteyenlere benden duyurması. Ve şurada ejder meyvesi fideleri dikilmiş, köklenmiş ve ilk yapraklarını vermişler. Görüyorsunuz ki bunlar da satışta Migros Market'te ilk defa gördüm. Fiyatı yirmi iki doksan bu güzelliğinde. Evet, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ben sizlere bunları tanıtırken hemen sizlere de şöyle abone ol butonuna basıp gelin arkadaşlar. Ve burada yine güzel çiçekler var. Pepeyo. Ve şöyle harika fiyatını hemen göstereyim sizlere. otuz dört doksan peperomioların fiyatı yüz altmış dokuz doksana. Bakın şöyle difenbahyalar var. Arkada daha yine farklı var. yüz yetmiş T L diyelim biz buna düz hesap. Difenbahya bakın karşıda görüyorsunuz, yine büyük boyutlu olanları da var. Güzel bir salon çiçeğidir. Uzun ömürlüdür. Bence alın derim. yirmi beş T L'ye çiçek toprağı iki buçuk litrelik paket halinde satışta Torflover'in toprağı. İç ve dış mekan diyor arkadaşlar ama siz alıp almamak size kalmış. Onun fiyatın, toprağın kalitesine bir şey diyemeyeceğim.
Mini güller satışta yetmiş T L'ye mini gül alabilirsiniz. Migros Market'te satışta birçok güzel çiçek var. Hepsini sizlere şöyle tek tek tanıttım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Lütfen kanalıma abone olup bildirim zillerini tüm açık hale getirmeyi ve videomu sevdiklerinize de paylaşmayı unutmazsanız sevinirim, sevinirim arkadaşlar. Ve videolarım genelde akşam saatlerinde pazartesi, çarşamba ve cuma günleri yayında olacak. İyi seyirler dilerim. Teşekkürler.